Bugün dersimizde 4 parça motiften şu şekilde 4 tane motif ördük. 4 parça motiften panço yapımını göstereceğiz. Bu yetişkin bir bayan pançosu, çocuklar için değil. Ne yaptık? Dolgu tekniğiyle başlayarak 40'a 40 kare oluşturduk. Şu anda ölçtüğümüz zaman eni ve boyu 40 santim. Şu şekilde şöyle. Henüz ütülenmedi. Evet, 40 santim. 40'a 40 4 tane parçayı ayrı ayrı ördük. İpimiz ebruli ipti. Olabildiğince renkleri dengelemeye, eşitlemeye çalıştık. Şimdi bunların birleştirilmesini göstereceğiz panço olabilmesi için. Ortaya bir tane motifimizi üçgen koyuyoruz. Üçgen olabilecek şekilde. İkinci motifimizi de onun üzerine koyuyoruz. Ürünümüz şu şekilde duracak. Yan tarafına da diğer parçayı bakın, bir tane üstte, bir tane altta. Parçanın diğerini ikiye katlıyoruz. Şu şekilde koyuyoruz. Bu katladığımız iki tane yan bizim iki kolumuz olacak. Şu şekilde gösterelim. İki yanımız iki kol. Şu anda bunların birleştirilmesini yapacağız. Ama bir püf noktası olarak şu kenarlarına, her bir motifin kenarına biz aynı rengi oluştursun diye ebruli ipin sabit olan beyaz kısmından birer sıra daha gittik. Yani 40'a 40'tan sonra şuralara bir santim daha dolgu tekniğiyle şöyle bir boş bir dolu tekniğiyle hepsinin kenarına dikkat ederseniz tekrar kremle gittik, bütünlük sağlasın diye sadece bir sıra. Onunla beraber toplam 41 santim oluyor. Kolları dediğim gibi ikiye katlıyoruz. İki parçamız ikiye katlanıyor, kolları oluşturuyor. İki parçamız da şu şekilde alt ve üst zemini oluşturacak. Dikişi için başlıyoruz şu anda dikmeye. Parçamızın tekini kaldırdık. Önce tel alıp biz bir deneme yapacağız. Genellikle çok aşırı kilo yoksa hemen hemen her bedene oluyor. Sadece ipimiz biraz kalın ve toksa belki ilave gerekebiliyor. Normalde 40'a 40, 41'e 41 yeterli geliyor. Tersinden yapıyoruz şu anda. Tel işlemini tersinden yapıyoruz. Şimdi ikinci parçamızı üstüne koyuyoruz. Üçgen gelecek şekilde olacaktı. İpimizi hiç koparmadan kolu katlıyoruz. Bu parçanın üzerine şu iki parçayı dikeceğiz şu anda. Yine telimize devam edelim. Alt taraflı işimiz bitti. Üstten dikmeye devam ediyoruz.
İpimizi kopartıp yeniden başlayalım. Böylelikle 3 parçamız bu şekilde dikilmiş olacak. Dikişimize devam ediyoruz. Şu kol kısmının dikilişi bitmişti. İkinci kol kısmımızdayız şu anda. Onu dikiyoruz. Yine alttaki parçamıza birleştirmeye devam ediyoruz. Aynı parçanın diğer ucunu da şuradaki üst parçamıza birleştireceğiz. Evet, bu şekilde pançomuzun üçgen kısmı oluşmuş olacak. İki tane alt ve üstü ortaya koyduk. Bir parçayı ikiye katlayıp yana koyduk kol olsun diye, diğer parçayı ikiye katlayıp diğer yana koyduk. Tel işlemi bitince denenecek. Eğer uygun olmuşsa birleştirme işlemine başlayacağız. Şöyle tekrar genel görünümünü alayım. Şu şekilde. Teyelleme işlemini bitirdik. Şöyle dört parçadan ön kısmımız ve arka kısmımız teyellerden çıkacak. Biraz sonra ölçüyü sevdik. İşlemimiz devam edecek. Birleştirilecek, püskülleri yapılacak. Şöyle siyah kıyafetin üzerinde de tekrar gösterelim istedik. Ön tarafımız, yanlar, kol ve arka tarafımız. Püskülleri takılınca işlemimiz bitecek. Daha iyi anlaşılması için şu motifi tekrar gösterelim istedik. Bir parçasını açtık. Şu anda 4 tane motif L şeklinde, başka bir birleştirme yöntemi L şeklinde dördünü birbirine ekledikten sonra gövdemiz oluşacak şekilde katlıyoruz.
Hocam kapat.
En baştaki ile en sondakinin kollarını kapatıyoruz. Evet, bu şekilde üçgenimiz oluşabiliyor. Bu şekilde de aklınızda kalabilir birleştirme aşamasında.